Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kolay yönden para kazanmayı göstereceğim. İnşallah sizlere faydalı bir e, faydalı bir öğretim olmuştur yani. Arkadaşlar şu şuraya havucum nokta com yazın. havucum nokta com yol falan. Arkadaşlar giriş yaptık. Burada kayıt ol, üye girişi var. Siz kaydınız olun. Ben üye girişi yapacağım. Güvenli bir sitedir. Kullanıcı adınız, e-postanız benim burada kayıtlı zaten arkadaşlar. Şöyle tıkla. Şimdi giriş yapın. Şimdi arkadaşlar burada anket falan verecek ilk başta size. Diyecek ki yok bak, anket başarılı katılım. Ankete katılın iki yüz veriyor. Sonra anket katılım on, on havuç veriyor. Anket başarılı katılım yüz havuç. Cep telefonu onayı kırk. Kayıt kırk. Arkadaşlar şimdi ödeme tutarı ne kadar, bak şimdi alamıyoruz. iki bin puanda e, size yirmi T L veriyor. Her yüz havuç bir T L'dir arkadaşlar. Bence de gayet güzel bir fiyat. Bir haftada bir herhalde geliyordu. Bilmiyorum ama ben üç dört tane kaçırdım anket tabii ki de. Toplam benim yedi yüz sekiz yüze denk geliyor. yirmi T L arkadaşlar iki bin puanla veriyor arkadaşlar. Ödeme talebinizi sonra e, yazıyorsunuz ya banka I B A N'ınızı ya Papara ya İninal ya ne olursa olsun Finansbank neyse ne. Bir de arkadaşlar ikinci yöntemimize gelelim. Google Play anket ödüllere tıklayın. Arkadaşlar şöyle ayarlar, ödül anketlerini silme. Boşuna e-mailimi alıp da böyle şey yapmaya, kurcalamaya çalışmayın. dört tane yere bağlıdır, istediğiniz kadar şey yapın. Yani denemeyin. Benim YouTube hesabıma özel bir şey ama yani dört tane yere bağlı. iki tane numaraya, iki tane de Gmail'e bağlı. Boşuna şey yapmayın. Burayı yetmiş üç sıfır sıfır yapıp Türkiye'ye devam edin. yirmi beş otuz dört yapın. Erkek yapın arkadaşlar. Türkçe yapın. Ben Türkçe biliyorum. Arkadaşlar bunu başlaya basın. Şimdi aça basın. Burada yeni anket, bunu bundan para kazanmayacaksınız ama geldiği sürece verecek size gitgide. Televizyonda basket izlemeyi seviyor musun? Yok, ben televizyonda değil gerçekte basket izlemeyi seviyorum. Bunu Yin ve Yang yapın arkadaşlar. Sonra bundan yukarılardakinin hiçbiri. Televizyonda basket tamam, evet değil buna da. beş yıldız verin, tamam deyin. Bununla şimdi size para vermeyecek. Kapata basın. Bu ikinci yöntemimiz arkadaşlar yani. O havucum nokta com daha da bir e, daha da güzel bir para miktarı veriyor. yirmi T L gayet de güzel bir fiyat. iki bin havuç toplayın, yirmi T L ininalınıza aktarın. Gayet de güzel bir fiyat. İnşallah yararlı olmuştur sizlere. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.